Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ee, edit eşyaların bir de normal elmas kazma ve benzerinin karşılaştırmasını yapacağız. Başlayalım. İlk önce arkadaşlar odundan başlayalım. Odunda bakın elmas kazmayla bu böyle bir hızlı kazıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi dilerseniz ee, efsanevi kazmaya, ay baltayı alalım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar rahat bir şekilde san-, saniyede üç beş tane çıkartıp öne geçiyor. Sanırım kazma yok burada. Evet. Kazma daha olmuş. Neyse. Ee, ama arkadaşlar kazmada da, da böyleydi bakın. Ben böyle yavaş yavaş kazıyorum. Ama o geldi böyle rahat bir şekilde kırdı geçti. Şimdi arkadaşlar ee, normal bir elmas kılıçla efsanevi kazmanın, ay kılıcın karşılaştırmasını yapacağız. Evet, ilk önce kaç vuruşta olduğunu öğrenelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Gördüğünüz gibi on üç vuruşta çapulcuyu yere devirdik. Şimdi peki efsanevi kılıçla deneyelim. bir. Gördüğünüz gibi mesafede bırakıyor. iki. Rahat bir şekilde. üç, dört, beş. beş vuruşta alabiliyor arkadaşlar çapulcu efsanevi kılıç. Şimdi bakalım kazma burada mıydı ya? Yok. Şimdi arkadaşlar soran olursa diye diyorum. Bu komut bloğun içinde efsanevi kazmalar için bir komut yok. Bunun içinde sadece dünyadaki şey için ayarlama var. Bakın göstereyim. Slime'ları sadece öldüren bir komut var.
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Eğer istediğiniz bir e, sistem varsa onu yorumlara yazın. Ben bakıp gerektiği zaman, hatta müsait olduğum zaman videosunu atmaya çalışacağım sizin için. Çok yakında Minecraft e, hayatta kalma Survivor çekeceğiz kuzenimle. Beklemede kalın. Abone olmayı da unutmayın ha.